24 yaşında Harp Akademisi'nden vatan sevgisiyle çıktı yola. 34 yaşında Çanakkale'de şarapnel isabet etti göğsüne. Gecenin en karanlık olduğu anda bile hiç vazgeçmedi. 38 yaşında küçük bir vapurla kurtuluşa, aydınlık ufuklara açıldı. Esarete gelmez bir milletin önünde Kocatepe'den Afyon Ovası'na yürüdü 41'inde. Ayağında Anadolu'nun tozu, silah arkadaşlarıyla kol kola al sancağı çekti İzmir'e. 42'sinde hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir dedi, Cumhuriyeti kurdu. 53'ünde dünyanın en güzel ismini verdiler ona. ATATÜRK oldu. 57'sinde bir 10 Kasım sabahı sonsuza dek parlayacak yıldızı oldu milletinin. O gün bugün bize hediye ettiği cumhuriyet gibi ilelebet payidar. Çünkü insan kalbi attıkça değil, kalpler onun için attıkça yaşar.
Baba, kazandık. Sakarya kazandık.
Ana. Tez gel anam, tez gel. Haydi.
Kahraman Mustafa Kemal Paşa önderliğinde 22 gün 22 gece süren muharebeden sonra düşman geri çekilmeye mecbur edildi. Sakarya alındı.
Adımların adımlarımız.
Dolmabahçe Sarayı'na getirilişi inanılmaz bir hüzünlü doludur. Ayrıca bir dramdır. Çünkü buraya Savarona'dan geldi. Oturamıyordu. Neden o duruma kadar beklediler? Yani neden oturamaz hale gelene kadar Savarona'daydı? Kendi istedi. Niye istedi? Hatay olmadan, Hatay bitmeden, Hatay kurtulmadan dönmem dedi. Dolayısıyla 1 Haziran'da çıktığı Savarona'dan 26 Temmuz'da ayrılacaktır. Çünkü 5 Temmuz'da Hatay kurtulacaktır. Bir lider düşünün. Fransa'yı düşünün. O yılları düşünün. 15 senedir hayır diyen bir Fransa'yı 56 günde Savarona'da sedyenin üzerinde yatarken dize getirdi. Hatay'ı kurtardı. Çocuklar şimdi benim tedavime başlayabilirsiniz dedi. Çünkü Savarona Dolmabahçe'ye yanaşamıyor. Deniz sığ. Onun için bir motorla, acar motoruyla taşınması lazım. Sorun da oydu zaten. Bir ip merdivenden inilecek sonuç olarak. O ip merdivenden büyük bir itinayla, hiç şüphe yok. Ama önde doktorlar, yanında Hasan Rıza Soyak Genel Sekreteri, Salih Bozok bir tarafında, Kılıç Ali bir tarafında. Özenle indirmeye çalışıyorlar ama canı çok yanıyordu. Hafiften hıçkırıklar başladı. Ve hıçkırmalar doktorlardan başladı. Bu esnada donanmaya kattığı iki denizaltı, Saldıray ve Yıldıray, Savarona'nın altındaydılar. Altında olduklarını anlıyoruz. Suyun üstüne çıktılar. Bütün Dolmabahçe'nin ışıkları söndürülmüştü. Zifiri karanlıkta girecekti çünkü onun o halde Mehmet'e görünmek istemiyordu.
Kimse görmemeli.
Mehmetçiğe öyle görünmek istemiyordu. O hep Sakarya'daki, Büyük Taarruz'daki Mustafa Kemal Paşa olarak askerine görünmek istiyordu. Bunun için ışıkları söndürmek adına birinin hemen atlaması gerekiyor. Hasan Rıza Soyak. Kulübelere koştu, ışıklar söndürüldü. Mehmetçik bahaneyle uzaklaştırıldı. Kanepeyle kucakladılar. Fakat o yükselen Savaron'un hemen altından yükselen o iki denizaltının bütün mürettebatı güverteye çıkmışlar. Esas duruştaydılar. Onları gördü. Elini kaldırdı. Alasma dedi. Öyle bir sağ ol patladı ki. Keşke sağ olabileydi. Dolayısıyla kendi subaylarına son bakışıdır bu. Bir tanesi yazdığı kitaplar konusundaki önce yaptığı araştırmalar bir defa. Nereden geliyor? Lise yıllarından geliyor. Yani Saint Joseph mezunu bir arkadaşı var, Ali Fuat Cebesoy. Fransızcayı onunla beraber çalışarak ilerletti. Çünkü o normal bir ortaokuldan gelmişti. Mustafa Kemal önce sivil bir ortaokulda okudu. Sivil bir mülkiye mektebinde okudu. Mülkiye ortaokulu, Rüştiye'dir bu. Ama o asker olmak istiyordu. Annesinin haberi olmadan o bildiğimiz üzere askeri okulun sınavına, duyar duymaz sınava girdi ve Rüştiye, askeri rüştiyeye döndü. Ama o askeri rüştiyeye girdiği andan itibaren o okuduğu kitapların işte bugün Dolmabahçe'de yayınlanmakta ve sergilenmekte olanlarını biliyoruz. 4600 küsur kitaptır. Bu kadar kitap okuyan bir insanın zaten hem çevresini, hem insanını, hem ulusunu, hem halkları, hem bütün dünyayı çok daha farklı algılaması zaten beklenen bir şey. O yüzden çağının bütün liderlerinin çok ötesindeydi. ATATÜRK dediğimiz zaman dünya ona olağanüstü bir gözle bakıyor. Nasıl bakıyor? Dünya derken abartmıyorum. UNESCO, Birleşmiş Milletler'in Kültür Kolu. 1981 yılının gelmekte olduğunu gördüler. 1978 yılında genel kurul olarak toplandılar, bir karar aldılar. Bu karar bir kere alındı. Sadece ATATÜRK için alındı. Bir daha alınamadı. 3 sene sonra 81 geliyor. 1981 Türklerin Atatürk'ün doğumunun 100. yıl dönümüdür. Sakın ha diyen 11 ülke önergeyi veriyor. Birinci sırada Yunanistan. Sakın ha diyor. İkinci sırada Rusya. Sakın ha diyor. Arkasından İngiltere, Fransa, Amerika, herkes. 11 ülke sakın ha dediler. ATATÜRK gibi bir liderin doğumunun 100. yıl dönümünü yalnız Türklere bırakamayız. Çünkü o insanlığın ortak paydasıdır. Dolayısıyla bütün devletler, işte onu temsil eden UNESCO yani Birleşmiş Milletler 78'de bir karar aldılar. 1981 yılı dediler ATATÜRK yılı olarak ilan edilmelidir ve edildi. Bütün dünya yıl boyu Atatürk'ü anmalıdır dediler ve öyle anıldı. En büyük eserim dedi Cumhuriyet, hiç şüphe yok. Öyle bir dönemde öyle bir cumhuriyet ki gene UNESCO bu kararı alırken gerekçelerinde bunu da yazdı. O bir cumhuriyet kurdu ama dedi. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin koşulları hiçbir cumhuriyetin yeryüzünde kuruluş koşullarıyla ölçüşemez. Nereden biliyorlardı bu kadar yakından? İşgalciler onlardı çünkü. ATATÜRK onlara rağmen bir Türkiye Cumhuriyeti'ni kurabilmişti çünkü. Ve onları yenerek kurabilmişti çünkü ayrıca. O bakımdan onun kurduğu cumhuriyetin gerekçesinde yazarken dediler ki bütün Latin Amerika Cumhuriyeti olabilir. Ama Atatürk'ün kurduğu Öylesine bir cumhuriyet ki demokratik, laik, sosyal, hukuk devleti niteliğinde bir cumhuriyet.
Bir de gitmeyecekmiş okula. Boşuna mı kalkıyordu bu saatte?
Karakulak hadi gidiyoruz.
Lan bizim Hasan ne bu surat? Ekşi satıp duruyorsun.
Yok bir şey Emine yenge, zaten derdim büyük. Efendiler! Ben kim, rol yapmak kim? Cumhuriyetin ilan edilmiş olması bizden ayrı sahip. İstenim mi?
Ne var?
Benden hiç ATATÜRK olur mu?
Ne olur mu?
ATATÜRK diyorum ATATÜRK. Şu bendeki kaşa bak ya da bak. Bakıyor musun?
Bakıp duruyorum ya işte. Tabii kolay değil. Zor.
Ah yaktın beni öğretmenim ya.
İyi de ATATÜRK de hemen ATATÜRK olmadı ki. Önce Mustafa'ydı. Sonra Kemal oldu. Arkasından Gazi oldu. En son ATATÜRK oldu.
En sonunda olmuş işte. Ben nasıl olacağım?
Sen beni baksana, kalk bakayım ayağa bir. Heh, şu çantanı sırtını al. Al al. Heh, karnını çek içeriye. Başını dik tut. Yürü bakayım şimdi, yürü.
Oldun mu şimdi?
Olacaksın be Hasan, olacaksın. Sen bu yoldan dönme, yeter.
Bazı borçlar vardır, ödeyemezsin.